Aphelios Alistar bir level'da cheese yer miyiz? Yemeyiz. Renekton leash atmadı.
Ya ayrı kaldı bu. Kes bunu.
Heal attım sana. Flash attı Alistar.
Bu da flash atacak. Menzili yok. Aa varmış. Conqueror döndü. Çok iyisin lan. Az be. Bravo lan.
Eyvallah kardeşim.
Eline sağlık. Gayet iyinin bir tık fazlası.
Bir, bir tık fazla oldu bu.
Gayet iyinin aynen yani. <laughs> Gerek yok bu kadar ha.
Acıdım çocuklara ya.
Olacak iş değil.
Hani oğlum niye herkes helal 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 diye yazıp çıldırmıyor lan? Fevkalade oynayış. Katılıyorum kardeşim.
Kanka alışmışlar artık ama senden artık bak.
<laughs> Bunu, bunu diyorlar bu arada ya.
Biliyorsun sen de.
Alıştık abi falan diye de. Ben istiyorum oğlum.
Olacak iş değil. <laughs>
Aphelios stun varken dikkat etmek lazım. Basic attack stun'ında Alistar kombosunu yersem sıkıntı olur arkadaşlar.
Kanka Nunu çevirecek şimdi.
Çevirsin. Çevir oğlum bunu.
Kanka, olmadı be.
Saldık ya. Pek beklenen olmadı.
Çok çok slow getirdi kanka bence. Daha arkadan çalıştırsa biraz daha hızlı gelirdi.
Stunladım bunu.
Ben de bunu. Kanka sende iyi damage var ya. Bence burası olur. Kanka çık çık. Geliyorlar.
Diyorsun, tamam. Saldım da. Flash yok. Belki kayıtlarız o çocuğu. Tüyler var da. Tüyler. Galio gelmese var ya. üç versus ikiyi koymuştuk biliyor musun? Heal'im falan da bir dokuz saniye falan. Heal falan da olsa. Ne çıkarmıştık.
Jungle.
Adam da tabi var bir de oğlum. Early game'de tabi var. Dakika yedide ben bu adama zor vuruyorum. Dakika yedide alınan tabi yani. Çok güçlü. Ha, bunları gördük. Burada da tutmaya çalışacağım bakalım. Uzun sürerse yeneriz fight'ı diye düşünüyorum.
Kanka on saniye bariyerim. Ultisi gitti biraz, bence dövebilirsin, pokelayabilirsin. Yavaş yavaş oynayalım da bu altı level.
Aphelios'a bir bakalım.
Flash attı bu bana.
Heal var bende.
Aphelios'a devam. Buradan sonra nasıl yapacağız? Top geliyor.
Aldık burayı da ya. Burayı da aldık.
Güzel. Tamam, o iki S'si de aldık.
Aphelios Flash.
Benim item var. Gale Force var. Tabi almış bu da. Sanırım tabi almaya programlanmış bunlar. Bir şey deneyeceğim lan birazdan. Tüyleri atıp tüyleri atıp Gale Force atıp sola doğru tüyleri öyle çekeceğim, anladın mı?
Gale Force falan mı?
Alistar'ın kombosunu da flash atarsam kazanırız bence. Yaklaşsın bakalım sesi.
Yardım lazım. D'de girsen, girsen. Geldi geldi, Nunu geldi. Devam et. O gencin flash'ı yok ya.
Güzel. Shutdown varmış Alistar'da.
Oo. <laughs> Ne alaka bilmiyorum da yaradı valla. Ben Ejder'e gidiyorum, sen gold, gold'lara biraz şey yap. Bir de heal aldım sana.
Aldık gibi bir tane daha update.
Aynen.
Bu neden bu kadar hızlı lan? Ha, üründen.
Ben de item var, görüyor musun? Gencine vurduk.
Oha, Kraken bitmiş. Topa ben de yardım ederim.
Kanka midi niye açmadın ya? Midi açalım bence. Boş ver tabi.
Kanka Udyr'i falan görmüyordum ya. Sağımdan solumdan gelirse ölürüm. Kule yok arkada.
Oo, biraz da arkadaşın.
Geliyorum bir de.
Konuda bir Frost var ya. Buz, buzdağın buz dişimi var ya. Aa, ne yapıyor kanka? Vur vur şuna vur. Salak.
Bravo kardeşim. Gerçekten Galio. dört yüz gold verdi.
Al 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 bunu da aşağıya.
Gale'e basacağım. Evet, salalım, Udyr'i falan geliyor.
T P geldi sanki. Ne bir şey geldi sola ama. Oo, akıl kârı değil kanka.
Heal attım sana.
Eyvallah. Merkez onunla bir aşağı alalım.
Oh shit.
Oo, oo.
Ya direkt atsaydım keşke.
Oo.
Fight'ları yeneriz ya. Ben bir engage yemeyeyim. Biraz bir arkada kalırsam. İkinci kombolarına falan ultiyle. Bu ne amına koyayım? Yanda ultiye basıyor. Bize infinity şartı, infinity. Kritik lazım. Baksana armorlar adamların. Deadman Plate, Toby, Warden Mail. Infinity lazım bize. Oyun late game'e gidecek gibi.
Go. Bizi direkt yakalıyor ya bu arada.
Evet evet.
Kanka öyle anlarda bunu çezlesene ya. Electrocute ya bu.
Bir attım sana bir.
Bu ne kalacak ki? Şey öyle kesemez ama.
Yok ya, Infinity'siz çıkmıyor damage. Bildiğin çıkmıyor yani. Vuruyorum vuruyorum çıkmıyor damage. No flash. Baron'u aldırmayız ama sanki. Yo, aldırır mıyız? Aldırmayız gibi lan.
Bence Ejder'e gidelim biz de ya.
Nice. O Baron'u contestleriz Kardo ya.
Bence Baron bitecek, Ejder'e alalım. Hiç gitmeyelim oraya. Bitmiştir bile. Peki gidelim aynen.
Diyorsun. Gel bir bakalım.
Oo sekiz kaymış daha. Şenlik. Gir gir, flash'ı yok adamın be. Lan şuna lan.
Lan ben... Ya oğlum. Nasıl ölürüm lan böyle?
İyi güzel bir troll oldu kanka. Burada oyunu yenmiş olabiliriz.
Aynen, güzel bir throw. Bir de direkt gelir üstüne. Drake'i de aldık mı? Üçüncü Drake'imiz bu arada. Benim de Infinity bitiyor, bu oyun win dedik.
Galio hafif trollü koydu.
Güzel. Burayı yeneriz.
Neyse ya şu Galio'yu.
Güzel, devam devam.
Gayet iyi. Ama böyle iyi trolladılar. İlginç yani.
Güzel güzel. Let's go mid end. Nasılsın abi? Umarım iyisindir. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. İyiyim. Bir tane de zehir patlatalım buna. Wave çok uzakta ya o wave.
Ya ters ters kanka, çık çık oradan çık.
Oğlum bende baron buff'ı yok lan. Doğru unuttum bu arada.
Bir canı kaldı Aphelios'un.
Çevir oğlum topu.
Bravo kaptan.
Haydi bakalım.
Öldük. Bu ne oğlum? Bu armorlar ne lan? Bu armorlar ne?
<laughs>
Deadman Plate, Turbo Chem Tanks, Randuin Omen, Plate, Bramble Vest. Oğlum full armor ki adam.
Evet ben öldüm kanka.
Galio base attı. üçe üç yüz şu an herhalde. üçe dört yüz. Adamın ace'i yok bu arada.
Viego ölüşlerde. Güzel kanka, orada devam etsenize ya da Neşe falan. Gerçi ejder varmış sadece.
on sekiz saniye direkt var.
Viego öldü çünkü.
Mid'den wave'de almak lazım ya. Katarina niye base attı lan? Allah aşkına ölmeyelim ya Nunu. Güzel.
Bence eritiriz ya bunu kanka.
Çaldırmazsak bir de. Helal, güzel. Let's go mid.
Şimdi fight yapalım ya.
Bende Udyr var.
Galio çok low kanka ama ölmedi ya. Şurada.
Tamam, vurduk bu fight'ta. Karşı yediyi öldürdüm ben flankleyip.
Ben de Galio ile birebirledim de ölmedi ya. Ne diyorsunuz, bitti mi bu iş?
Göreceğiz kanka.
on saniye kanka Aphelios, biraz hızlan vurman lazım kuleye. beş. Abi kuleye alsam biter bu arada. Combo feci ya.
Ya çok var ya şey, biliyorum böyle olacağını da yapacak bir şey yok yani, hiçbir şeyim yok orada. Tamam, o öldürdük gibi ya orayı. Ve bitmedi ama iki kule falan aldık.
<laughs> Bunun tipe şekle bak ya, Allah belanı versin.
Tamam, bitti, güzel. G G.
<laughs> Kanka jungle'sız yendik ha, fark ettin mi oyunu?
Gene yaptı sanki bir şeyler ya. Yapmadı mı?
Yok ya. Ne yaptı kanka ya? beş level fark verdi.